Öğle molasından selamlar, sevgiler. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Facebook hesabından yaptığımız canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Serkan Dezcan. Bugünkü konuğumuz Mutlu Ergün. Mutlu Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Mutlu Bey'le bugün koyun keçi, anaç koyun keçi desteklemesinden ve sürü büyütme teşviğinden konuşacağız. Kendisi bu konuda bize bilgiler verecek. Sorularımıza geçmeden önce kendisinden kısaca izleyenlerimize kendisini tanıtmasını istiyoruz. Ardından da ben kendisini tanıtırken canlı yayınımızı paylaşacağım. Aynı şekilde izleyenlerimizden de canlı yayını kendi sayfalarından paylaşmasını rica ediyoruz ki Mutlu Bey'in vereceği bilgiler daha çok kişiye ulaşsın. Buyurun Mutlu Bey.
Ben Mutlu Ergün, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Ve işte Hayvan Sağlığı Şubesi'nde, İzmir Tarım İl Müdürlüğü'nde Hayvan Sağlığı Şubesi'nde veteriner hekim olarak görev yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Ve ilgilendiğim, baktığım konulardan birisi de bu anaç koyun keçi desteklemesi, sürü büyütme ve yenileme desteği.
Evet.
Bu konuda sizinle konuşacağız.
Evet. Evet Mutlu Bey. Ben de canlı yayınımızı paylaşıyorum. Evet. Hemen ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii.
Bu bir hayvancılık desteği, koyun keçi, anaç koyun keçi desteği ve sürü büyütme teşviği hayvancılık desteklerinin içinde bir kalem.
Evet.
Hayvancılık destekleri neden veriliyor? Bir genel amacından bahseder misiniz? Neyi amaçlıyoruz bu teşviklerle?
Tabii, tabii Serkan Bey. Desteklemelerimizin genel amacı, tabii bakanlığımızın amacı bu desteklemelerle ilgili olarak para dağıtmak gibi bir şey değil. Bunun bir amacı var, bir hedeflediği bir nokta var. Bu da ilk olarak mesela bunlardan birkaç tanesinden bahsedecek olursak hayvancılığın geliştirilmesini amacı diyoruz bakanlık olarak.
Evet.
Bir diğer amacımız da sağlıklı üretimin arttırılması ve sürdürülebilirliğinin sağlanmasını istiyor bakanlık bu desteklemelerle.
Hı hı.
Ve kayıt sistemlerinin de güncel tutulmasını, bu çok daha önemli, kayıt sistemlerinin sürekli güncel tutulmasını istiyor. Ve yetiştiricilerimizi yönlendirmek istiyor aynı zamanda.
Evet.
Bu teşviklerle en verimli şekilde, en faydalı şekilde yönlendirilmeyi amaç ediyor. Ve ayrıca tabii ki hayvancılık politikalarının etkinliğinin arttırılmasını sağlıyor bu şekilde.
Hı hı.
Bu istediğimiz politikaların, hayvancılık politikalarının verimliliğinin arttırılmasını istediğimiz yönde ilerlemesini sağlıyoruz.
Evet.
Ve ayrıca hayvan hastalıklarıyla mücadelemizde de bize tabii ki yardımcı oluyor bu desteklemeler.
Yardımcı oluyor. Evet.
Bunlar çok önemli. Bizim bakanlığımızın amaçları bu desteklemeleri verirken yaptığı.
Hı hı. Yani desteklemelerle en ideal noktaya ulaştırmak O.
Ulaşmamız. Bunları Evet, bunları sağlıyor. Tabii bir de bunun kullanış yönünü de yapılış yönünü de söylersem size çok basit.
Evet.
Öncelikli olarak Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı kararı çıkıyor. Bu kararda hangi ürüne ne kadar kaç lira destek verileceği hepsi orada yazıyor.
Hı hı. Genel çerçeve. Genel çerçevesi belirleniyor.
İşte evet, hepsi belirleniyor. Örneğin burada bugün konuşacağımız koyun keçi desteğine işte 25 lira verileceği ve sürü büyütme ve yenileme desteğine 100 lira verileceği bu Cumhurbaşkanlığı kararında yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlandıktan sonra arkasından uygulama esasları tebliği yayınlanıyor.
Evet.
Burada da şartlar neler? Nasıl olacak? İşte birliğin sorumlulukları, üreticimizin yapması gereken sorumluluklar, detaylar ve aynı zamanda il ve ilçe müdürlüğün sorumlulukları, bunlar da belirleniyor.
Detaylar veriliyor burada. Hı hı.
Ve ayrıca bir de sistemlerin kendi iç genelgeleri var tabii. İşte TÜRKVET'tir, e-ıslat'tır.
Evet.
Bunlarla ilgili genelgeler bunların üzerinden yürüyor yani.
Hı hı. Bir destekleme takvimi belirleniyor burada.
İş. Tabii buradan hepsi bunların üzerinden sağlanıyor. Bizim mesela bugün koyun keçi desteklemesi olarak söyleyeceğimiz en önemli konulardan biri TÜRKVET sistemiyle bu sistem olarak ve koyun keçi bilgi sistemi dediğimiz sistemimiz var.
Hı hı.
Bunların üzerinden sağlıyoruz.
Evet.
Yani bize.
Peki hemen konumuzun detaylarına girelim. Anaç koyun keçi desteğinde yararlanmak isteyen yetiştiricilerin yapması gerekenler nelerdir?
Evet. Evet, bu tebliğimiz yayınlandıkta öncelikli olarak tabii ki bizim vatandaşlarımızın, üreticilerin yapması gerekiyor mutlaka küpelenmiş ve TÜRKVET kaydı yapılmış olması gerekiyor. Yani hayvancıların, yetiştiricilerimizin hayvanların kayıt altına alınmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Küpeleri takılmış, ilçe müdürlüğüne gidip TÜRKVET kaydını yaptırmış olmaları gerekiyor.
Evet.
Yetiştiricimizin yapacağı ikinci olay da birliğe üyeliğini yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
Gidip birliğe üye oldukları zaman ya da olmazsa birlikte yardımcı oluyor. 3 tane Bergama, Ödemiş ve Menemen'de ofisleri de var.
Hı hı.
Telefonlarını da vereyim hatta ben buradan mesela il birliğimizin 743 36 66 aradıkları zaman yardımcı oluyorlar. Geliyorlar, bir gelip kayıtlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Birliğe kaydını yaptırdığı zaman ve aynı zamanda kulak küpelerini taktırıp da TÜRKVET kaydı da gerçekleştirildiği zaman yetiştiricinin yapacağı öncelikli şey bu. Daha sonra sadece ve sadece başvuru kısmı kalıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Yetiştiricimizin yapması gereken yani.
Evet.
Ama öncelikli olarak kayıt altına alınması gerekiyor yani.
Hı hı.
Ve tabii şartları neler? Bu destekleme verdiğimiz, neye destekleniyoruz? Bu son günkü, son başvuru tarihinde 15 ay ve üzeri olması gerekiyor bizim anaç hayvanımızın.
Evet.
Anaç hayvanımız 15 ay son başvuru günü 15 ay üzeri olanlara bu desteği bakanlığımız veriyor.
Hı hı.
Bu nasıl yapıyor? Tabii nasıl yapılıyor? Bu dediğimiz TÜRKVET'teki kayıtları Vatandaşımız birliğe gidip başvurusunu yaptıktan sonra birlik çalışanları artık birlikte kalıyor konu.
Evet.
Birlik çalışanları da TÜRKVET'ten aldığı kayıtları koyun keçi bilgi sistemi dediğimiz sisteme kaydediyor. Sisteme kayıtlarını gerçekleştiriyor. Gerçekleştirdikten sonra da bu sırada bakıyor tabii. Eğer yetiştiricilerimizin herhangi bir TC numarasında ya da çift işletmesi varsa falan hemen ilçe müdürlüğüne haber veriyor. Bunların düzeltilmesini sağlıyor birlik.
Hı hı.
Daha sonra da son başvuru tarihine kadar aldıktan sonra götürüyor il ve ilçe müdürlüğüne gelip başvurularını gerçekleştiriyor.
Hı hı. Birlik yapıyor başvuruları.
Bu birlik yapıyor başvurunu. Vatandaşın evet birlikte kaydını aynen TÜRKVET'ten alıp koyun keçi bilgi sistemine yaptıktan sonra geliyor il birliği il müdürlüğüne başvuru yapıyor.
Adaş birliğe müracaat ediyor. Birlikte ilçe müdürlüklerimize. Hı hı.
Göçer hayvancılar hariç, burada çok önemli bir konu var Serkan Bey.
Evet.
Bazı vatandaşlarımızın mağduriyeti olduğu için söylüyorum. Farklı illerde çift işletmeleri var. Mesela İzmir'de de bir işletmesi var, yetiştiricimizin Manisa'da da bir işletmesi var.
Hı hı.
O zaman bu durumda mağduriyetler oluşuyor. Oluşmaması için hem İzmir'den hem de Manisa'dan başvurması gerekiyor yetiştiricimizin.
Hı hı. İşletmenin bulunduğu ile mutlaka ayrı ayrı başvuru yapılacak.
İle il birliğine evet ayrı ayrı başvurması yapma.
Çünkü sürüler iki farklı ilde olduğu için hangi sınır içindeyse o il kontrol edeceğinden oranın haberdar olması lazım ki kontrol edebilsin.
İki farklı ilde olduğu için ona evet o aynen böylece oradan yararlanabilsin diye veriyoruz yani.
Evet.
Tabii bu işte tebliğin belirlediği tarihler çok önemli bir de Serkan Bey.
Hı hı.
Atıyorum mesela 1 Eylül'de başladı, 28 Kasım'a kadar müracaat tarihi var. Bu müracaat tarihi 28 Kasım'a kadar.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Bu tarihleri zaten birlik üyelerinin hepsine cep telefonlarına mesaj gönderiyor.
Duyuruları yapıyor zaten.
Duyuruları yapıyor. Biz kendi il müdürlüğümüzün sistemlerinden duyurularımızı yapıyoruz.
Hı hı.
İlçe müdürlüğündeki arkadaşlarımız da köylere hepsine duyurularını yapıyor.
Duyuru gönderiyorlar.
Köy kahvelerine hepsi bu duyurular asılıyor. Bunları takip ettiğimiz zaman herhangi bir sorun kalmayacak yani şey için.
Bu yılın tebliği henüz yayınlanmadı ama
Yayınlanmadı. Çok güzel bir bekliyoruz.
en son yayınlanan tebliğinde uzun yıllardan beri devam eden bir destek, aşağı yukarı takvim pek değişmiyor anladığım kadarıyla.
Hep tebliğe göre. Devam.
Evet, çok fazla.
Evet, aşağı yukarı, aşağı yukarı.
O yüzden anladığım kadarıyla sonbahara kadar sürü güncellemesini tamamlayıp
Evet, mutlaka. Zaten sadece bunun için değil, her şey için Serkan Bey. Yani o TÜRKVET kaydı zaten yetiştiricilerimiz biliyor.
hı hı,
Yani doğumlarda, ölümlerde, hayvan kesimlerinde, yeni hayvan alımlarında güncel tutmaları onlar tabii olmayacaklardır ve daha başka destekleri de çıkacaktır.
kayıtlarını güncel tutarlarsa bu destekte de mağdur olmayacaklar. Hı hı.
Öyle çünkü bakanlığımız o yönde ilerliyor. Yani farklı şeylerde farklı destek ama kayıtlarını mutlaka kendileri açısından da yani eğer düzgün olursa herhangi bir şey
Hı hı. Evet.
Problem çıkmaz yani onlar için.
Evet.
En önemli şeyler bunlar. Ayrıca, pardon.
Bize başvurduktan sonraki süreç nasıl devam edecek ona da değinelim.
Bize tabii ki birlik bize başvurduktan sonra bizim arkadaşlarımız o sistemden koyun keçi bilgi sistemine aktardı birlik. O sistemden kayıtlarını alıp vatandaşımızın sahaya çıkıyorlar ve sağ işletme bazında ve kulak küpesi bazında kontrol tek tek bütün hayvanların kulak küpelerini tek tek başvurduğu ne kadar TÜRKVET kayıtları o yüzden çok önemli.
Hı hı. İşletme bazında kontroller yapılıyor.
Yani daha sonra işte vatandaşımızda 100 tane hayvan oluyor, 20 tane destek çıkıyor. Kayıtlı olmadığı için ya benim 100 tane hayvanım var, niçin 20 tane? O güncelleme o yüzden çok önemli.
Evet.
Onların hepsini güncel olarak sadece tek tek sahaya çıkıyor arkadaşlarımız, kulak küpesi bazında tespitlerini yapıyorlar. Tespitlerini yaptıktan sonra geliyorlar ve sisteme çeklerini, kontrollerini atıyorlar.
Hı hı.
Destekleme görüldüğünü alabilir diye kulak küpesi bazında yine desteklerini, çeklerini atıyorlar ve ondan sonra askıya çıkıyorlar.
Görüldüğünü onaylıyorlar. Hı hı.
Burası da çok önemli tabii. Vatandaşlarımızın askı da vatandaşlarımızın telefonlarına icmaller çıktı. Askıdadır. Lütfen gidin inceleyin diye gönderiliyor.
Kontrol edin diye, evet.
Çünkü hatalar olabiliyor Serkan Bey. Yani 100 tane hayvan varken 10 tane yazılabiliyor.
Olabilir, olabilir.
Yani o yüzden yani işlerken insanın olduğu yerde tabii ki. Ama gelip de baktığı zaman yani itiraz ettiği zaman hemen arkadaşlarımız onları düzeltiyor.
Hata olmaz. Düzeltilebilir.
Yerinde tespitleri
Ama önemli olan askı süresinde gerekli kontrolleri yapıp varsa bir eksiklik bununla ilgili mutlaka başvuru yapmaları gerekiyor ki düzeltilebilsin.
mutlaka müracaat, itirazlarını düzeltilebilsin. Daha sonra çünkü düzelmiyor. Ondan sonra o 10 günlük askı süresinde itiraz süresi evet alınıyor.
Kesin icmale alınıyor.
Ondan sonra düzelme imkanı
Adı üstünde kesin icmal olduktan sonra da bir daha geri dönüş olmuyor.
aynen olmuyor.
Evet.
Bir nokta daha söyleyeyim burada. Bizim ilimizi ilgilendiren mesela göçer hayvancılarımız geliyor aynı zamanda.
Evet.
Mesela Muş'tan işte Tire'ye gibi bu göçer hayvancılarımız da geldiği yerde başvurularını yapıyorlar.
Hı hı.
Yaptıktan sonra buraya geliyorlar. Geldikleri zaman derhal ilçe müdürlüğümüze başvurularına yine geliyorlar. Ben geldim, benim tespitimi yapar mısınız diye dilekçeyle başvuruyorlar.
Hı hı.
Bizim arkadaşlarımız o göçer hayvancıların hayvanlarını da dilekçelerinin üzerine, tabii ki bu çok önemli, veteriner sağlık raporu ile gelenler için izinli gelecek lütfen.
Evet, evet. İzinli gelecek oraya.
Onunla alıp derhal sahaya gidip onların tespitini gerçekleştiriyorlar. Gerçekleştirdikten sonra da ait olduğu, geldiği yetiştiricinin il müdürüne gönderiyorlar. Tespit yapılmıştır.
Oraya bildiriliyor. Biz tespiti yaptık.
Evet. Ödemesini vatandaşımızın
O askısı da orada çıkıyor. Tekrar
askısı da orada çıkıyor, hepsi orada çıkıyor. Onlar orası yapıyor.
ödemesini de orası yapıyor.
Hepsi oradan geçiyor.
Hı hı.
Bu da o yüzden çok önemli.
Evet.
Bir diğer önemli son konuyu da söyleyeyim, asıl önemli olan.
Evet.
Şimdi mesela 1 Eylül'de başlıyor başvurular.
Vatandaşımız başvurusunu yapıyor. İşte 28 Kasım'da bitecek. 28 Kasım dolmadan vatandaşımız hayvanlarını satmak zorunda kalıyor. Satabiliyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Sattığı zaman mağduriyet oluşuyor.
Evet.
Mutlaka beklemesi gerekiyor. O 28 Kasım son tarihe kadar, 28 Kasım değil 29 Kasım'da satabilir.
Hı hı.
İl dışına satabilir.
Hı hı.
Veteriner sağlık raporuyla. Ve sattığı zaman elindeki o veteriner sağlık raporunun nüshasını gelen bizim ilçe müdürlüğü personelimiz, arkadaşlarımıza hayvanlarım işte burada, bunları ben gönderdim dediği zaman o da tespit yerine geçiyor.
Hı hı.
Yani o yüzden son tarihi bekleyip, yani mutlaka arkadaşlarımızın gelmesini normalde,
Veteriner sağlık raporu da bir nevi tespit olacağı için ispat şansı var.
evet, aynen, ama o da dediğim gibi son tarihinden sonra, çünkü
Başvurudan sonra. Çünkü diğeri de başvurabilir. <laughs> O da 28.
başvurabilir. Şu son gün bakanlığımız o TÜRKVET kaydını yedekliyor.
Aynen öyle.
28 Kasım'da gece 24'te yediğini alıyor. Oradaki kayıtlara göre destekliyor.
Esas alıyor.
Ona esas alıyor.
Evet.
28'inden önce satarsanız o kayıttan düşüyor.
Hı hı.
O yüzden o desteklemeyi size veremiyoruz. Ama 29'undan satarsanız, veteriner sağlık raporuyla satarsanız il dışına,
Peki 29'dan sonra il içinde satış olursa ne durumu?
il içinde satmamız gerekiyor.
Tespit mümkün değil.
Evet, tespit mümkün olmadığı için.
Aynen öyle.
O yüzden.
Tamam.
O yüzden tarihleri şey yapmamız gerekiyor.
Evet.
Genel ana hatlarıyla.
Anaç koyun keçinin genel hatları bu, değinmediğimiz bir şey kaldı.
Evet. Yani yok bu yani şey, en çok problemlerin çıktığı noktaları ben söylemeye çalıştım vatandaşlarımızın.
Evet. Tabii tabii tabii. Önemli olan o zaten, burada mağduriyet oluşan konulara değinmek önemli.
Oluşmasın. O en çok.
Evet. Bu sürü büyütme ve yenileme desteklemesi yeni bir destek sanırım. Birkaç yıldır var.
Evet. Yeni bu yıl uygulandı.
Bu yıl ilk defa mı uygulandı?
İlk defa uygulandı.
Evet. Bunun esasları nelerdir? Nasıl yapılıyor? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii Serkan Bey. Bu sürü büyütme ve yenileme desteği de vatandaşlarımızın, üreticimizin yapması gereken daha farklı bir herhangi bir yapması gereken bir işlem yok. Eğer anaç koyun keçi desteğine başvurduysa sürü büyütme ve yenileme desteğine de başvurmuş kabul ediyor bakanlığımız vatandaşımıza.
Hı hı. Evet.
Yapacağı hiçbir şey yok. Yalnız onun koşulu 2 yıl üst üste, yani son 2 yılın anaç koyun keçi desteğinden yararlanmış, almış olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani geçen yıl atıyorum 100 tane anaç koyun keçi desteği aldı. Bu yılda 120 tane koyun keçi desteği aldı. O 20 tane büyüyen sürüyü büyütmüş.
O 20 için ayrıca destek alıyor.
20 tane. 20 için evet 25 lira zaten almıştı. Artı 100 lira.
Böylece 125 lira almış oluyor o 20 tane için yani.
Hı hı.
Artı 100 lira daha veriyor bakanlığımız. Büyüttüğü için yani.
Evet. Her bir artan koyun, anaç koyun sayısı için 100 lira veriliyor.
Yetiştirici. Anaç, evet. Anaç, evet. Artı 100 lira. Yani 125 lira için büyüttü.
Yani sürüsünü büyütene böyle bir teşvik veriliyor ve son iki yıl anaç sığırda desteğinden, anaç koyun keçi desteğinden yararlandıysa da otomatik başvurmuş sayılacak.
Evet, teşvik veriyor. İkinci yıl için. Tabii otomatik başvurmuşsa yapmışken çok rahat, çok yararlı, çok iyi bir destekleme.
Hı hı. Burada önemli olan anaç sayısını arttırmış olacak.
Anaç sayısını arttırmış olması gerekiyor. O yüzden bunu arttırdığı zaman vatandaş, sistem kendiliğinden biz takip ediyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bakanlığımız da kendi sisteminden takip ediyor. Bakıyor geçen yıl Serkan Bey 100 tane almış, 200 tane, bu yıl 250 yapmış. O 50'ye artı 50 oluyor. 100 lira da hemen onu sizin banka hesabınıza otomatik olarak yatırıyorlar.
Evet. Evet. Güzel bir teşvik olmuş bence de, yararlı olacaktır.
Çok çok, evet.
Demin birliğe başvurduktan sonra şehir dışına satma olayını biraz değindiniz.
O bahsettim. Evet, o çok.
Bu büyütme teşviği için de geçerli. Sonuçta anaç sığır, anaç koyun keçi icmaline yansıyan anaç sayısına göre esas alındığı için önemli olan icmale yansıttığımız anaç koyun keçi sayısı.
Evet. Koyun keçidi. Aynen. Aynen. Yani, aynen.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Bu yıl ilk defa yararlananlar sürü büyütme teşviğini anladığım kadarıyla o zaman bir sonraki yılı bekleyecektir. Yani ilk defa anaç koyun keçiye girdiyse
Evet, evet, evet Serkan Bey. Alan, evet. Gelecek yıl alacak onu. İlk alanı başvuracak ve böylece ikisinden de yararlanmış olacak yani.
gelecek yılda mutlaka başvuracak tabii ki anaç koyun keçi. Evet. Evet. Yani iki yılın arasındaki fark esas alındığı için bu yıl ilk defa icmale girenlerin hak edebilmesi için önümüzdeki yılı beklemesi gerekir.
Çok farkı esas oluyor. Girenleri, evet, beklemesi gerekiyor.
Evet.
Bilmiyoruz tabii bu yıl ne kadar arttıracak, ne olacak. Yeni şeyi kararlarımızda <laughs> yani evet.
Tabii arttırması koşuluyla. <laughs> Pozitif bir fark oluşursa iki yıl arasında o yansıyor.
Onların ve evet, ona göre davranacak yani.
Evet. Bu desteklerle ilgili son olarak yetiştiricilerimize iletmek istediğiniz mesajınız nedir?
Tabii
Özellikle dikkat etmeleri gereken son birkaç cümleyle onları da alalım.
tabii ki Serkan Bey, söyleyeyim. Yani demin de bahsettiğim gibi yapmaları gereken çok önemli şey kayıtlarını güncel tutmaları gerekiyor mutlaka.
Hı hı.
Bu sadece destekleme için değil, kendi takip etmeleri için, sürüleri için de.
Hı hı.
Yani bir veteriner hekim arkadaşımız geldiği zaman sürüde kullandığı ilaçlara, aşıları dahi yazarlarsa, bilirlerse mutlaka çok iyi olur.
Bir kayıt defteri kendilerinde olsun diyorsunuz.
TÜRKVET'te de yani eğer onu yapmıyorlarsa da ölen, kesilen, önümüz Kurban Bayramı kesilen, yeni sürüsüne katılan onların hepsini mutlaka ve mutlaka ilçe müdürlüğüne gidip kayıtlarını güncellemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ve bir de düşen küpeleri oluyor vatandaşlarımızın.
Onları bildirmeleri gerekiyor.
Onları da hemen derhal aynı hayvana ilçe müdürlüğüne başvurdukları zaman bir ay içinde bizim bakanlığımız fabrikasına yaptırıyor ve hemen aynı hayvana aynı sayı numarayla geliyor ve o kupeyi taktırıyor.
Numarayla.
Böyle güncelliğin sürdürülmesi sağlanmış oluyor.
Hı hı.
Ve bir de söz ettiğim gibi icmal listelerini mutlaka vatandaşlarımız şey yapamıyor ama yani ceplerine geldiği zaman mesaj, icmal listelerini kontrol ederlerse mağduriyetlerini önlemiş olurlar yani.
Hı hı. Hı hı. Artık fiziki askının dışında ilçe müdürlüklerimizin, il müdürlüğümüzün web sitesinde oradan da listeler yayınlanıyor.
Tabii oralarda da evet aynen oralardan da takip
Yani bunu bulundukları yerden bile kontrol etme şansları var yani.
kontrol edebilirler. Kontrol ederlerse hiçbir sorun kalmaz diyorum yani.
Evet. Yeter ki sıkı takip etsinler kendi işlerini.
Evet, hepsi, evet. Sadece bu basit küçük, çünkü çok basitleştirdi. Yani bakanlığımız konuyu gayet basitleştirdi.
Hı hı.
Sadece bir dilekçe veriyorlar ve güncel tutuyorlar, takip ediyorlar. Yani çok böyle komplike yapmaları gereken çok fazla iş yok vatan.
Aslında dediğiniz gibi kendi bilgilerinin, sürü hakkında bilgilerinin olması için de zaten kendileri için kayıtlarını güncel tutmaları yeterli.
Evet, kendileri için her konudan ben kesinlikle yararlanacaklar.
Bu da ekstradan zaten desteklemeden mağdur olmamalarını sağlayacak. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ben canlı yayınımıza bizim değinmediğimiz bir konuyla ilgili gelmiş olan bir soru var mı?
Sağ olun.
Öncelikle ona bakayım bu arada. Yoksa da hemen sizden canlı yayın sonrasında da sorular gelebiliyor.
Tabii.
Facebook hesabına İl Müdürlüğümüzün yayın sonrasında da oraya takip ederseniz, hatta demin bildirdiğiniz telefon numaraları var.
Tabii onlara
Yorum kısmına yazarsanız yetiştiricilerimiz oradan da telefon numarasına ulaşabilirler.
tabii takip edebilirler, alabiliyorlar.
Tekrar teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yarın yeni bir konu uzmanımızla yine karşınızda oluncaya kadar bugünkü yayınımızın son veriyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.